Ay yarım yarım çıkacağım vallahi ben. Bu gidişte ay bu çok güzel. Bunların fiyatı yazmıyor. Allah bilem. Kız burada burçlara göre şey vardı. Heh. İkizler. İkizler Burcu, Aslan Burcu, Yay Burcu. Ay Blackpink. Tam Blackpink hayranıyım. Değil mi kız? Bunu okutuyor. Ay kız böyle dokuz T L'ymiş ama çok güzel. Anneme bir sorayım bari. Hiç kimse satmasa satanı döverim. Vallahi billahi. Allah belanı versin. Benden özür razısınız. Kız bir de cüzdanını ver istiyor onu. Boncuklu varmış buralarda. Boncuk var istiyor onları. Neyse. O ne amına. İptir, kumaştır, her bok var burada, Allah belanı versin. Arkadaşlar bu arada yarım yarım çekeceğim. <clears throat> Belamı mı ver? Çanta reyonuna bakmak istiyorum. Güzel. Tişört ne alaka? Ay burada yapbozlar. <clears throat> Allah sesim de gitti artık. Kız pinle bismillah. Siktirip gidiyorum ben abi. Kız burada eskiden çanta reyonuydu. Çantaları üstte atmışlar. Buralarda şey etmişler. Belanız. Burada başka bir bok yok.
Bir saniye ben hemen şu. Burada işte suluklar var. Bunlar yüz kırk iki lira. Üstünde zaten kırk dokuz T L. Bunlar altmış dört, altmış dört T L oluyor. Poşetler çok tatlı. Burada da resim. Tüp, tüp boya yok mu ya burada?
Ben elleşmiyorum oralara.
Kız bir şey satın almadan bir yere gitmiyorum ben.
Evet. Hayır yok değil mi?
Resim şeyleri burada var. Cüzdandır. Cüzdandır, cüzdandır. Kıçındır. Burada şeyler var, balıklar. Sıfır var. Kız konuşamadım. Burada ışıl ışık kitapları var. Bu arada ben İznik'teyim. Haberiniz olsun. Kız bir erkek yok mu buralarda? Bismillah. Çıktık şimdi. Buraya geldik. Günaydın. Saygılar efendim. <laughs> Kız şimdi ne yapacağız? Otomatik kapı mı yapmışlar adamlar? Adamlar otomatik kapı yapmış bunu. Giremeyeceğiz galiba. Allah yardımcınız olsun valla. Şimdi millet bana bakıyor. Allah belamı versin. Kız iki saattir açık bir şey yap. Allah belamı vermeyesin değil mi? Kız bir adam burada tepe taklak olacaktı. Manevra yapacağım, hava atacağım falan derken. Omuriliğinden oluyordu az kalsın. Buraya girsek kız. Kız girmeyeceğim. yirmi beş T L'm var zaten. Son kuruşuna kadar harcayacağım. Allah belamı versin. İzleyeyim canım izleyeyim benim. Biricik gül lokumlu izleyeyim. O sırada İstanbul, İstanbul'u şey edince ben. İstanbul'a takas edince ben. Canım İstanbul'um. <laughs> Arkamda da köpek var, Allah belamı versin. Kız ben niye böyle okuyorum? Teddy. Günaydın Teddy'ciğim, saygılar efendim. Kız donum da iki buçuk saattir düşüyor. Kız şunlardan alsam mı projeye? Girdik. Bismillah.
Bunların pili var mı?
Kız video çekiyorum da bir şeyler demiyorlar insanlar da. Tiksinmiyorlar. Burada çocuk video çekiyor diye. Çok lazım, sıçarım. Vallahi bak sıçarım. Burada ben yirmi dokuz.
Burada da her şey yirmi dokuz T L'den başlıyor. Güzellik reyonuna takılsam. elli dolarmış. Kız dudak kuruyucular Allah bela. Kız bunlar sömürecek beni.
Alacağım şey ama o bardak dört teneke alınır mı Allah aşkına?
Kız bu fiyatlar ne? Bilmiyorum eyvallah.
Kaç?
Gitmiyorum hiçbir yere. Ben bir şey almadım, hiçbir yere gitmiyorum.
Herkes burada bak.
Allah belamı versin. Kız burada video çekeceğim derken götüm yırıldı. Ay bu çok güzel.
Şu iyiymiş.
Ay bunu aşığım.
yüz lira. altı yüz lira ama altı yüz.
Kız bunu ablama mı alsam?
Değil. Bu başka var. Aa. Bu, bu takım böyle.
Ne kadar bu?
Ha. Bu dört yüz lira.
üç yüz T L.
İki de.
üç T L'ye kendime veririm lan.
Sepetleri aldın mı?
Dokuz ayakkabı. Beş katlı ayakkabı var.
Kız burada da video çekiyormuş, kimse bir ağzını açmıyor. Kardeşim niye video çekiyorsun diye.
Burayı her yere yapıştırıyorsun. Hayır hayır hayır. Günlük planlayıcı var böyle bak. Bunlardan alabilirim.
Kız bunlardan bahsediyor herhalde. Not defteri var. Çok güzel ya. Kız üçlüymüş bunlar. Üçlü galiba. Kız yirminin altında bir şey buluyorum. yirminin altında şu bulanlar bulsun. Bulan mayanlar kanallar siktir bitsin. Ay bunu çok sevdim. Şu ikisini bu. Ay bu da çok iyi. Burada küçükler için. Cam çerçeve kalem olur kız. Bunlar çok güzel. Ay kapatayım ben yavaştan. Hadi bay.